Hepinize merhaba arkadaşlar, ben que ve bugün sizlerle birlikte CS2'de çok ama çok karlı trade up'lar yapacağız. Ana odamız kar değil, düşük risk yapıp yüksek karlar elde etmek olacak. O zaman klasik serimizden başlayalım. Her zamanki gibi parçalanmış A kasası açacağım. Normalde parçalanmış kasası açıyordum. Dedim ki neden bir değişiklik olmasın? Gittim bunu aldım. Aşırı da bir fiyat farkları yoktu bence. Ya aslında var. Çünkü parçalanmış kasasının fiyatı bayağı azaldı. Sonra batma serimizden dur. Ah be oğlum be. Onu verseydim be. Her neyse. O zaman bir sonraki kasamızdan devam edelim. Hadi be Gaben. Hadi be oğlum. Lan bir tane iki tane bıçak verdi. Bir daha da hiçbir şey vermeyecek galiba. Anlamadım. Mor bile vermiyor yani. O derece istemiyor beni. Baksana şuna. Bu ne kanka? İkidir bunu veriyorsun ya. İkisi de 30'lu floatlarda bak. Hadi be. Aç ve al dedik. Hadi be oğlum. Geçti bir tane pembe. Pembe geçtiyse hiçbir şey vermez. Bu ne lan? Evet arkadaşlar, o zaman trade up'ları yapacağımız hesaba geçelim. Evet arkadaşlar, burada videoyu bir ufak bölüyorum. Bir önceki videom değil, ondan önceki videomda bir çekilişim vardı. Hemen onun sonucunu size açıklayalım. Bağlantı adresini kopyaladık. Sitemize gittik. Yapıştırdık. F dedik. Continue dedik. Birazcık hala hastayım orada. Hala iyileşemedim. O yüzden birazcık sesim kötü geliyor olabilir. Her neyse. O zaman Pick a Winner dedik. Nugget -5 B5i. Keşke bir şeyler çıksaymış ama yine de olsun reis demiş. Teşekkür ederim kral. Bunu kabul ediyorum, bu yorumu video ile alakalı bir yorum olduğu için. Bana Discord üzerinden ulaşırsanız sevinirim. O zaman videoya devam edelim. Evet arkadaşlar, bu çekiliş size çıkmadı diye üzülmeyin. Bu videoda size böyle bir çekilişim var. USB hain görevde kullanılmış. Skin gayet güzel görünüyor. Gayet iyi. Çünkü görevde kullanılmış ve float'u gayet iyi. Çok ufak tefek çizikler var. Şuralarında görüyorum. Başka da gördüğümüz var mı? Başka da gördüğümüz yok gibi. Bakayım bir de şöyle arkasına. Yok. Başka da çiziğini görmüyorum. Her neyse. Koşullar yine aynı. Videoyu beğenmek, videoyla alakalı bir yorum yapmak. Bakın, videoyla alakalı olacak bir yorum. Bir de kanala abone olmak. Bu kadar. O zaman videoya geçelim. Evet arkadaşlar, hesaba geçiş yaptım. Şu anda ilk trade up'ımızı ekranlar görüyorsunuz. Bu trade up için gerekli olan şeyler hemen bakıyorum. 10 adet MP9 tüy siklet olacak. Şöyle skinlerimizi hızlı hızlı ekleyelim. Umarım bu trade up'tan güzel şeyler elde ederiz. Çünkü son zamanlarda kasalardan masalardan hiçbir şey çıkartamıyorum. Çok zarardayım vallahi. İnşallah katlarız. Her neyse. O zaman ilk trade up'ımız için 3, 2, 1. Güzel. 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 Çok fazla sevinmiyorum çünkü alışmaya başladım artık. Ben normal trade up'ı çok fazla yapan bir insan değilim ama YouTube'dan sonra bayağı fazla yapmaya başladım. Siz de farkında olduğunuz gibi izliyorsanız tabii ki de beni ilk videolarımdan itibaren. Konuşamadım. Ne dedim lan ben? Neyse. Evet arkadaşlar, ikinci trade up'ımızı ekranlarda görüyorsunuz. Bu trade up için gerekli olan şeyler ne lan? 10 adet P90 Ventrash olacak. Aşılmış değerlerini falan zaten ekranlarda görüyorsunuz. Tekrar tekrar söylüyorum. Hemen şöyle skinlerimizi ekleyelim. Umarım ondan da güzel bir kar ederiz. O zaman bir sonraki trade up'ımız için 3, 2, 1.
Yapma ya. Ya yine mi ya? Ya ben bu trade up'ın aynısını mı yaptım? Bir benzerini mi yaptım? Böyle bir şey yaptım. Yine bu çıktığını hatırlıyorum ben ya. Ya bu ilk değil ya. Evet arkadaşlar, bir sonraki trade up'ımızı ekranlarda görüyorsunuz. Bu trade up için gerekli olan şeyler. Burnum tıkandı, neyse. Aşağı kaydıralım. USPS 27 olacak. Bundan 10 adet ekliyoruz tekrardan. Şöyle hızlı hızlı ekleyelim skinlerimizi. Ekranlarda float değerlerini görüyorsunuz. Çıkabilecek şeyleri görüyorsunuz. O zaman bir sonraki trade up'ımız için 3, 2, 1. Güzel. Güzel. Zaten zarar yoktu bunda. Güzel oldu. Güzel oldu. Evet arkadaşlar, burada Skinsvip videomuzu bölüyor. Use promo code kısmına Qu3 yazıp apply deyip %20 bonusumuzu alabilirsiniz. Check-in kısmına girdikten sonra her gün çeşitli ödüllerinizi alıp 8. günde gizemli ödülünüzü alabilirsiniz. Free coin kısmında ise her gün 2 coin'inizi alabilir. Giveaway kısmında ise sağ taraftan Qu3 yazarak benim çekilişimi görebilir ve katılabilirsiniz. My Giveaway kısmında ise girdiğiniz çekilişleri kontrol edebilir ve market kısmından ise istediğiniz skinleri alabilir ve bu kısımdan da yatırım yapabilirsiniz. Evet arkadaşlar, bir sonraki trade up'ımızı ekranlarda görüyorsunuz. Bu trade up için gerekli olan şeyler Desert Eagle, nane fanı, bundan 4 adet koyuyoruz. Aşınmışlık değerleri field tested, hepsi 2.1'in altında olacak. Ve 6 tane FAMAS yırtık koyuyoruz. Bunlar da field tested ve 1.8'in altında olacak. O zaman bir sonraki trade up'ımız için 3, 2, 1. Lan işte bu. İşte bu. İşte bu. İşte bu. Bak girdim yanlışlıkla. İşte bu. <laughs> Girdim yanlışlıkla. Oğlum. Ben bundan mı çıkarmıştım? Yeşilinden mi? Hatırlamıyorum. Hatırlamıyorum. Ya bundan yeşilinden çıkardım ben lan. Oğlum çok iyi lan. Evet arkadaşlar, video bu şekildeydi. Kesinlikle kar ettik. O AK harika bir şey. Harika bir şey. Kendisi görüntüsünü sevmiyorum. Ama fiyatı çok iyi. O yüzden mutluyum. Videoyu beğendiyseniz like atıp abone olmayı unutmayın. Skinsvip'e giderek Qu3 kodunu yazarak bana destek olabilir ve %20 bonus alabilirsiniz. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.